Evet, ben küçük bir anekdotla başlayacağım. Bir gün okuldayım. Bir makale okuyorum. Bir konu dikkatimi çekti. Yerli tohum konusu. Sonra aradım Zeynep'i. Dedim ki bir proje buldum. <laughs> Hadi yapalım. O da hadi dedi. Yapalım, ne yapacaksak yapalım bir an önce. O gün başladık. Yola çıktığınızda ve hadi dediğinizde arkanızdan gelecek bir arkadaşınızın olması sizi nelere cesaretlendirebiliyor. Bugün onu görüyorum. Eğitiming paylaşmaktır. Proje birlikte hareket etmektir. Biz hepimiz birlikte hareket ederek bugüne kadar geldik. Öncelikle tekrardan merhaba. Ben Native Seed Healthy Generation Yerli Tohum Sağlıklı Nesil isimli eTwinning projesinin kurucusu Nuray Akyıldız. Aydın Koçarlı 80. Yıl Cumhuriyet Anaokulu'nda görev yapmaktayım. Proje ekibi olarak Tutum, Yatırım ve Türk Malları Haftası kapsamında düzenlemiş olduğumuz çevrimiçi Masal Saati etkinliğimize hepiniz hoş geldiniz. Kısaca projemizi sizlere tanıtmak istiyorum.
Hoş bulduk.
Okul öncesi dönem çocuklarında biyoçeşitliliğin korunması ve yerli üretimin arttırılması konusunda farkındalık oluşturmak, çocuklarımızda ve ailelerinde yerli tohum, doğal tarım ile ilgili duyarlılık geliştirerek sağlıklı nesiller yetiştirilmesine aracılık etmek istiyoruz. Bu amaçla çıktığımız yolda proje üyeleri olarak çeşitli etkinlikler gerçekleştiriyoruz. Başta proje kurucu ortağı Zeynep Çiftçi Topaloğlu olmak üzere proje üyeleri Esin İnce Gündüz, Gonca Nacak, Gönül Demircan, Gülfidan Sarıkaya, Meryem Öztürk, Raziye Ünal, Selin Sücüllü, Sinkara Urek ve Tülay Toptaş'a katkılarından dolayı teşekkür ederim. Bugünkü etkinliğimiz ile ilgili detayları aktarması için sözü proje kurucu ortağı Zeynep Çiftçi Topaloğlu'na bırakıyorum. Teşekkürler.
Teşekkür ederim Nuray Hocam. Güzel sözlerin ve düşüncelerin için. Her daim böyle yolda birbirimize sırt verdiğiniz için ben de çok mutluyum. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Zeynep Çiftçi Topaloğlu. Denizli Pamukkale Anaokulu'nda görev yapıyorum. Bu proje atalık tohumlarımızı, biyoçeşitliliğin öneminin ve bu zenginliklerin gelecek kuşaklara aktarımını desteklemesi bakımından özel bir çalışma. Hitap ettiği kitlenin 3-6 yaş arası olması sebebiyle de ayrı bir önem arz etmekte. Zira ağaç yaşken eğilir ve bu bilinç ne kadar erken kazanılırsa o kadar kalıcı olur düşüncesindeyiz. Kurda kuşa aşa, atadan yeni kuşağa sloganımızdan hareketle kuşaktan kuşağa aktarımın en etkili ve en keyifli yolu olan masal dünyasına giriş yapacağız bu akşam. Bize masal kapılarını aralayacak olan konuğumuz, sözün sihrine inanan, onlarla oyun oynamayı seven hikaye anlatıcısı, okul öncesi öğretmeni Hürriyet Burhan. Hürriyet Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Zeynep öğretmenim.
Öncelikle davetimizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sizlerle birlikte olmak çok büyük bir keyif.
Bizim için de öyle, sağ olun. Bize biraz kendinizi tanıtabilir misiniz?
Tabii ki öğretmenim. Senin de söylediğin gibi ben de okul öncesi öğretmeniyim. Bayağı oldu bu işlere gireli. <laughs> Aynı zamanda masal öğretmeniyim. Masallar anlatıyorum öğrencilerime, yetişkinlere, annelere, babalara, herkese daha doğrusu. Bununla masallarla ilgili projeler yapıyorum. Ve masal anlatmaktan çok büyük keyif alıyorum. Böyle kısaca özetleyebilirim.
Çok teşekkür ederiz. Şimdi bir hatırlatma daha yapalım. Mikrofonlarımızı masal saati boyunca kapalı tutabilirsek hepimiz için daha keyifli olur. Herkes hazırsa başlayabiliriz.
Başlayalım. Hoş geldiniz hepiniz sevgili çocuklar. Öyle önce bir selamlaşalım. Ben masal öğretmeni Hürriyet Öğretmen. Size bugün böyle çok güzel, benim çok eğlendiğim, çok keyif aldığım bir masal anlatacağım. Bir Anadolu masalı bu anlatacak olduğum masal. Ben bu masalı çok uzaklardan, İskoçya'dan gelen Ruth adında birisinden dinlemiştim. O da benim masal öğretmenimdi. Ben ondan masallar öğreniyordum. Ve bu Anadolu masalını bana anlattığı zaman inanamadım. İskoçya'dan gelen birisi bu masalı nereden bilebilir ki diye düşündüm. Ve sonra daha çok Anadolu masalı okumaya başladım ve anlatmaya başladım. Ben de şimdi bu masalı anlatmaya başlamadan önce sizlerden istediğim şeyler var. Şimdi biraz sonra size bir bilmece soracağım. Eğer bilirseniz ancak o zaman başlayabiliriz masalımızı anlatmaya. Bir de şunu göstereyim size. Bu benim sihirli kapıları açan anahtarımın sesi.
İşte bu sesi duyduğunuzda ne istiyorum biliyor musunuz? Sanki o dünyanın içine girdiğinizi hayal edeceksiniz ve gözlerinizi, kulaklarınızı kocaman açıp o masalın içine girmenizi istiyorum. Anlaştık mı? Şöyle anlaştık diyenler şöyle bir işaret versin bana. Harikasınız siz. Bir şey daha yapacağız. Bir şey daha. Biz masal saatine başlamadan önce küçücük bir şarkı söyleriz. Ben söyleyeyim burada. Siz de evinizde tekrar edin. Sonra hep birlikte bir daha söyleyelim, olur mu? Değil mi? Evet, masal saatine girerken yapıyoruz bunu. Vuralım, vuralım küçük elleri. Hadi sıra sizde. Vuralım, vuralım küçük elleri. Çevirelim, çevirelim değirmenleri. Yaşasın, yaşasın güzel çocuklar. Her zaman her yerde masalı bulurlar. Masal öğretmen ben olduğuma göre beni bulacaksınız. <laughs> Öpüyorum sizi. Başlayalım mı masalımıza? Evet.
Başlayalım.
Masal diyarının kapıları açılıyor. Ve bugün anlatacak olduğum masalı bir mavi kuş getirdi bana. Bakalım bunun içindeki bilmeceyi bilebilirseniz başlayacağız biz de masala.
Ne?
Diyor ki bize, kümeslerin efesi, her sabah çınlar sesi, sanırsın ezan okur, uyandırır herkesi.
Horoz.
Ah, kim bildi? Birisi bildi, bildiler.
Horoz.
İnanmıyorum.
Horoz. Horoz.
Horoz.
Horoz.
Harikasınız.
Horoz.
Bu kadar kolay mıymış bu bilmece?
Horoz. Horoz.
Süpersiniz. O zaman masala başlayalım. Başlayalım değil mi?
Evet. Evet.
Bu kapıyı açmıyor.
O da başka.
Ses gelmedi. Neden gelmedi? Nereye bastı?
Öğretmenim sesiniz gelmiyor.
Öğretmenim sesiniz gelmiyor.
Özür dilerim.
Geldi.
Nasıl geldi? Şu anda geliyor mu?
Evet.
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 Nasıl kapandı bu böyle?
Geliyor.
Baştan başlayalım.
Baştan başlıyoruz o zaman. Bilmeceyi cevaplamıştınız ama tekerlemede kalmıştık değil mi? O zaman başlıyorum.
Evet.
Evet.
Hadi o zaman yeniden, yeniden yapacağız bunu.
Evet.
Vuralım, vuralım küçük elleri. Çevirelim, çevirelim değirmenleri. Yaşasın, yaşasın güzel çocuklar. Her zaman her yerde masalı bulurlar. Başlıyoruz. Köye gittim erkenden, horozlar damda öterken, sağa baktım, sola baktım, köydeki bostana daldım. Buldum kocaman bir kabak. Kaldırırım kalkmaz, asılırım kopmaz. Elimde bir balta, vurdum kabağa, ayrıldı iki yana. Kabaktan yaptım gemi, boyadım al rengine. Koy verdim denize, içini çitledim ben de. Başlayınca yüzmeye, keyfim geldi yerine. Anlatırım ben de oturup masal dinleyene. Bir varmış, bir yokmuş. Vakti zamanın birinde bu dünya daha taşla toprakken yavaş yavaş ağaçlar, fidanlar çıkmış yeryüzüne. Sonra kurtlar, kuşlar gelmiş. Onlardan yemiş, karnını doyurmuş. Sonra insanoğlu gelmiş yeryüzüne. Onlar da boş durur mu? O topraktaki tohumları almışlar, serpmişler şöyle başka diyarlara. Her yerde yemyeşil tohumlar açmış. Çiçekler boy vermiş ve insanlar da bu tohumları yiyip karınlarını doyurmuş. İşte benim size anlatacağım hikayede de toprakları bir uçtan bir uca zengin bir ülke varmış. Bu ülke o kadar çok zenginmiş ama bu ülkede de fakir, yalnız başına küçücük bir kulübesinde yaşayan yaşlı bir kadın varmış. Ve bir tane de yanında çilli horozu. Bu çilli horozuyla, bir iki tavuğuyla her gün sabah karınlarını doyurmak için erkenden kalkarlarmış. Çilli horoz da kalkar, sağı solu eşeler, yiyecek bazen bir solucan bulurmuş. Sonra da o solucanı koşa koşa gider, kümesteki diğer tavuklarla bir güzel paylaşır, karnını doyururmuş. Yine bir gün horoz sabah erkenden kalkmış. Ötüp tabii ki o ahaliyi de uyandırmış. Sonra da başlamış eşelenmeye. Orada eşelenmiş, burada eşelenmiş, az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş. Ne kadar yol gitmiş, ne kadar eşelenmiş hiç kimse bilememiş. Ama bir de ne görsün?
Horoz eşelenince şöyle toprağın altından kocaman altın gibi parlak bir mısır tanesi bulmuş. Gözleri parlamış horozun. Hemen almış gagasının arasına. Ben bunu götüreyim de sahibime vereyim. Dikelim bunu bahçemize, boy boy mısırlarımız olsun, karnımızı doyuralım derken bir ses duymuş ileriden.
Bu nasıl yapacağım? Bu zor olmuyor mu?
Ah, bu ses de nedir acaba deyip şöyle geri çekilmiş. Bir de bakmış ki sultanla atlıları geliyor ileriden. Dört nala birden. Sultan kenara çekilen horozu hiç görmez olur mu? Hem de nasıl görmüş. Hele o horozun ağzında altın gibi parlayan mısır tanesini daha önce görmüş. Tam horozun önüne gelince arabası camından kolunu uzatmış aşağıya ve horozun ağzındaki o mısır tanesini hop almış. Bu ülkedeki her şey benimdir. Bu mısır tanesi de benimdir demiş, katmış ceketinin cebine. Öfkeden deliye dönmüş horoz. Bazen uçarak, bazen koşarak sultanın arabasının arkasından saraya kadar varmış. Sultan sarayından içeri girince o da çırpmış kanatlarını hop diye konmuş sultanın camının önüne ve başlamış söylenmeye. Zalim sultan, zalim sultan, mısırımı aldın, geri ver mısırımı. Bu sözü duyan sultan çok sinirlenmiş. Hemen çağırmış yardımcılarını, alın şu densiz horozu da atın bir derin kuyuya, görsün gününü orada demiş. Muhafızlar hemen yakalamışlar horozun kanatlarından, atmışlar derin kuyuya. Ama ne olmuş biliyor musunuz? Horoz o kuyudan aşağıya inerken açmış gagasını ve diye kuyunun içinde ne kadar su varsa doldurmuş karnına. Sonra da bir gayret yüklenmiş kanatlarına, çıkmış kuyudan dışarıya ve doğruca yine sultanın penceresinin önüne. Ve başlamış yine söylenmeye. Zalim sultan, zalim sultan, mısırımı aldın, geri ver bana. Yine mi geldin sen demiş sultan. Tutun şu horozun kanatlarından, atın bir ateşin içine, cayır cayır yansın da aklı başına gelsin demiş sultan muhafızlarına. Muhafızlar durur mu? Tutmuşlar horozun kanatlarından büyükçe yanan bir ateşe doğru atacaklarken Ne yapmış biliyor musunuz horoz? Açıvermiş gagasını ve diye ateşin üstüne karnının içindeki bütün suları püskürtmüş. Ateş de puf diye sönüvermiş. Bir gayret kanatlarını çırpmış yine horoz, zıplamış sultanın penceresinin önüne. Yine bağırmaya başlamış, söylenmeye başlamış bizim horoz. Zalim sultan, zalim sultan, mısırımı çaldın, geri ver bana mısırımı. Of demiş, senden kurtuluş yok mu? Çabuk tutun şu horozun kanatlarından, arıların olduğu kovana atın. Bir güzel arılar onu didiklesin, yesin de görsün bakalım demiş sultan da. Muhafızlar da tutmuşlar kanatlarından horozun, şöyle kocaman bir kovanın içine atıvermişler horozu. Horoz da of karnım da çok acıkmıştı zaten deyip açıvermiş o koca gagasını yine diye bütün arıları doldurmuş midesine. Sonra da bir gayret çıkmış kovanın içinden, sıçramış sultanın penceresinin önüne. Siz ne söylediğini biliyorsunuz değil mi? Yine bağırmış horoz. Zalim sultan, zalim sultan, mısırımı geri ver, mısırımı çaldın diye. Sultan o kadar çok sinirlenmiş, o kadar çok sinirlenmiş ki ne yapacağını bilememiş, tutmuş horozu, katmış şalvarının içine. İşte o anda olanlar olmuş. Şalvarın içindeki horoz açmış ağzını ve midesindeki bütün arılar zzzz diye çıkmışlar ve sultanın orasından burasından ısırmışlar, yemişler. Yandım, yandım diye de bağırmaya başlamış sultan. Sultan ne zaman kurtulmuş, kendine gelmiş bilen yok. Ama kendine gelince demiş ki, anladım, bu horozdan kurtuluş yok. Muhafızlarına alın şu horozu da götürün mısır ambarına, arasın bulsun kendi mısırını, sonra da gitsin başımızdan demiş. Şöyle pek sevinmiş horoz, açmış kanatlarını, koşa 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 muhafızların ardından gitmiş mısır ambarına. Eşelene, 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 eşelene oradaki kendi mısırını bulmuş. Koymuş gagasının arasına. Düşmüş tekrar yola. Ama ne yapmış biliyor musunuz? Yolda giderken boş durmamış. Bir şarkı söylemiş.
Cesaretle savaştım, hak ettiğimi aldım. Yaşlı sahibim için mutluluğu kazandım. Cesaretle savaştım, hak ettiğimi aldım. Yaşlı sahibim için mutluluğu kazandım demiş. Ve derler ki o günden sonra o bir horoz, iki üç tavuk, yaşlı teyze o küçük kulübede mutlu mesut yaşamışlar. Bahçelerindeki boy boy mısırlarla da karınlarını doyurmuşlar. Bazen mısır unundan ekmek yapıp yemişler. Bazen de fokur fokur kaynatıp bir güzel kemirmişler. Onlar ermiş muradına.
Öğretmenim.
Alıp kerevetine. Gökten üç elma düşmüş. Bu elmanın birisi bana, size bu masalı anlattığım için. Elmanın birisi o hikayedeki horozla yaşlı teyzeye, ama bu masaldaki bu elma, sonuncu elma da size, bu masalı çok güzel dinlediğiniz ve bana eşlik ettiğiniz için. Alkışlıyorum ben de sizi. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. Ağzınıza yüreğinize sağlık hocam. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim Zeynep öğretmenim. İnşallah sürçülisan ettiysem affola.
Estağfurullah, ne demek.
Evet, programımız burada bitiyor. <clears throat> Masal dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Ama bu şarkıyı birlikte son kez söyleyelim mi?
<clears throat>
Tabii ki.
Girdi mi aklınıza?
Olur.
Evet.
Olur.
Hadi söyleyelim.
Olur. Teşekkür ederim.
Savaştım. Hadi siz de söyleyin.
Cesaret.
Cesaretle savaştım. Hak ettiğimi aldım. Yaşlı sahibim için mutluluğu kazandım. Evet, siz de vazgeçmeyin ki tohumlarımız kaybolmasın, masallarımız kaybolmasın, kulaktan nesilden nesile hep anlatılsın.
Hepinizin katılımları için ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Özellikle Hürriyet öğretmenimin de ağzına, ellerine, yüreklerine sağlık diyorum. Bize etkinliği hiç kırmadan hemen kabul edip geldiği için, bize bu katılımı, desteği sağladığı için çok teşekkür ediyorum. Tüm paydaşlar adına ve tüm katılımcılar adına emeklerinize sağlık.
Ben çok teşekkür ederim.
Hoşça kalın.